Öncelikle herkese merhaba, ben Hevişan AKDAĞ. Haliç Üniversitesi Moleküler Biyoloji Genetik Bölümüne iki bin on dört yılında başladım. iki bin on sekiz yılında ise bu bölümü birincilikle bitirdim. Lisans süresi boyunca birçok teorik dersin uygulamalarını görme imkanım oldu kendi laboratuvarımda. Başka yerlerde de stajlar yaptım. İstanbul Üniversitesi'nde, Acıbadem Üniversitesi'nde. Bu süreç boyunca hep, e, hocalarımız tarafından desteklendik. Özellikle Profesör Emel Bozkaya bu konuda çok yardımcı oldu. Daha sonrasında ise, e, şu an ben yine Haliç Üniversitesi'nde yüksek lisansa devam etmekteyim. E, kök hücre üzerine çalışıyorum. Tez aşamasındayım. Aynı zamanda da şu an, e, Türkiye Sağlık Enstitüleri tarafından yönetilen, e, Covid on dokuz Tanı Merkezi'nde çalışmaktayım. Bu süreçte de şunu, e, kendim fark ettim. Lisans süresi boyunca gördüğümüz viroloji, yani virüslerle ilgili real time, real time'ın uygulamasının aslında çok önemli olduğunu ve lisans sürecince gördüğümüz her dersin, her uygulamanın aslında çok değerli olduğunu gördük. Bu bölümü tercih ede-, edecekler için, e, gerçekten çok önemli bir bölüm ve değerli bir bölüm. Ve bu bölümü gerçekten seviyorsanız başarısız olmanız gibi bir durum söz konusu olduğunu düşünmüyorum.